Dedem burada mangalı yakıyor.
Söyleme dedim, yakmıyorsun.
Bakın dedem. Merhaba de.
Merhaba, merhaba, işim var. Hava artıracağım buraları.
Burayı koyalım. Burada güzel.
Burada oturuyorlar Temel amca.
Bu da güzel, bu da güzel.
Burada oturuyorlar. Annemler burada.
Yok yok, şey de var var. Bize eskiden çok eskilerden hoca ama gerçekten internetten sonra araştırdım.
Merhaba, bu şey,
Var. Ama eğer şeyse zarar vermeden gidiyorsa hiç ona dokunmayacak mısın? Eğer dokunduğu zaman o eve büyük felaket gelir. Bir ağaç kız şeymiş öyle gelip görünürmüş.
Zeynep yenge de burada.
Belki ona da görünmüş olar.
Dedeme.
Meryem azıcık kaldıracağım.
Anne. Şimdi biz de içeriye gidiyorum. O soğanı da doğrayayım. Tamam.
Yani
Anne 3 tane domates yeter mi?
yeter yeter. Ya şimdi
Şimdi içeriye gidiyorum. Bugün Adapazarı'na geldik. Teyzelerimiz orada oturuyor. Ben de evde. Şimdi burada domates keseceğiz. Burası açık dursun. Domateslerimizi buraya koyduk. Domates keseceğiz. Soğan. Şöyle yapayım. Telefonumuzu sabitleyelim. Böyle alabilir bence.
açtı değil mi canım? Arkadaşlar bugün canlı yayınımıza Adapazarı'ndan bahçemize geldik. Teyzeleri gezdirmek için hem piknik hem de gene böyle bir dolandırma.
Şimdi küçük prenses de burada salatalıkları, şu an soğanı kesiyor, domatesi güzelce ortaya menüleri yapacaktır.
Bunu da buraya atayım
Bizler de dışarıda mangalımızı yapıyoruz. Güzel, eğlenceli bir gün geçirmek için buraya geldik. Semaver çayımız olacak.
Bunu soyacağım mı? Elle mi? Soyacağım.
Yok yok, soymadan yap.
Bu şekilde.
Ha, aynı o şekilde. Sen biraz daha ince.
Tamam, biraz daha ince yapalım.
Verdim sana, şu tepsiye koyabilirsin. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde güzel, eğlenceli bir gün geçirmek için buraya geldik.
Ben nasıl görünüyor?
Şimdi sen bunu biraz kes de hepsini şey yaparız bir dışarıda.
Nasıl görünüyor? Elinize sağlık diyorlar. Teşekkür ederiz.
Bu canlı yayını özel istek üzerine açtım arkadaşlar. Ben Adapazarı'na gidince canlı yayın açmamı isteyenler oldu. İnşallah şu an tabii ki bizi seyrediyordular. Seyredenler de tabii ki mutlu ederler.
Bu şekilde. Şunu koyayım şu tarafa.
Evet. Dışarıda bir tane şey gösterelim.
Gösterdim mi?
Teyzeleri hepsinin konuştu.
Göstereceğiz. Bir tane domatesimiz kaldı. Biraz bekleyin arkadaşlar. Dışarıyı da göstereceğiz.
Meryem, çay demlesin mi anne?
Semaver de yapıyoruz.
Az daha dursun. Şöyle yeni pişecek. Yemeğe oturduğumuz zaman demlenir çay. Değil mi? Daha mantıklı.
Ayşe Melek ne yaptınız sor.
Şimdi arkadaşlar burada herkes karınca gibi çalışıyor.
Ne oldu? Evet.
Tamam. Soğanlarımız, ay, domateslerimiz hazır. Soğanlarımız.
Yok.
Neyse bunları sonradan tuzlayacağız. Şimdi tuzlamıyoruz.
Ben tanımadım galiba.
Bunu bir şey yapıp geliyorum. Sudan yıkayıp geliyorum arkadaşlar. Bugün Adapazarı'na geldik. Şimdi domatesle soğan kestik. Dışarıda mangal yapılıyor onun yanına. Şimdi dışarıya götüreceğim. Bunu yıkadım. Güzelce.
Aç aç, buzdolabında var su.
Daha yeter.
Orada sıcak olur Ali.
Yok yok tamam.
Gel gel verim sana.
Böyle bir silelim.
Bardakla vereyim sana, gel. Allah. Sıcak gitti, sıcak su içmeye gitti. Nerede? Dışarıda.
Dışarıda. Bakın böyle kestim.
Ali verim suyu.
Şimdi bunları kenara bırakıyoruz. Dışarı çıkıyoruz.
Tamam.
Burada ne var? Ekmek lazım, ekmek yiyeceğim.
Ekmeği çıkartmadık mı dışarıya?
Şeyde.
Arabada. Simit de var arabada. Simit de var. Güzel oluyor yemeği.
Şimdi dışarıya gidebiliriz bence.
Ne?
Hadi gidelim. Zeynep yenge yeşil yeşil.
Gel. Gel aşkım ne var ya?
Burası konteyner. Konteyner olduğu için şimdi gidiyoruz dışarıya. Orada bakın dedem ayakta. Mangal. Şimdi gidelim onun yanına.
Yayın yapıyor.
Yapıyorum.
Dedi ki canlı yayın yapın oradan seyredeyim.
Dede bir şey demek ister misin? Sana yetenekli diyorlar. Diyorlar işte. Mahmut Emir bu. Gülmüyor, gül biraz.
Ne yapacaksın adını? Şey mi
Temel amca, babaannemler.
Nerede? Nasıl buldunuz burayı?
Hayri hayri he.
Güzel mi? Gel gel.
Çok güzel, harika, serin.
Şeylerinki mi? Hasbaşlarınki değil mi?
Gel. Şunu asayım.
Öbürlerinkini söylediler de ya unuttum ya.
Haydi.
Bakın sen kesin tanıyorsun ya.
Şimdi burada Adapazarı'ndan canlı yayınımızı yapıyoruz.
Hatice de. <laughs>
İşte
Ha, dur, çirkin mi?
yok yok.
Hadi.
Nasıl buldunuz buraları?
Çok güzel. Çok güzel. Çok beğendik. Çok teşekkür ederiz. Çok memnun olduk. Herkese çok teşekkür ederim.
Fadime teyze.
Dur Ayşe Melek, ben de teyzeleri bari tanıtayım. Bu Hatice teyze ben geldiğimde ilk bununla tanıştım. Ve ben kendisinden çok memnunum.
Ben de çok memnunum. Çok teşekkür ederim.
Ben mi desem?
Bu da benim kuzenimin kayınvalidesi. Ona gerçekten bir anne olmaya çalıştığı için teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Allah razı olsun. Allah.
Aysel teyze.
Merhabalar.
Bu da kayınvalidemin en küçük evin bebeği olarak sevdiği teyzemiz. Onu da çok seviyoruz.
Biz de seni çok seviyoruz. Çok teşekkür ederiz canım benim.
Burada da babaanne.
Bu da benim kayınvalidem.
Ne diyeyim ben şimdi?
Burada ilk defa tanıttığımız için. Çünkü normalde yayında yani ekran karşısına çıkartmıyorduk. Burada işte ilk defa tanıtıyoruz. Ve kendisinden de
Kardeşlerim ile geldik. Çok memnun oldum. Aldım gittim bunları. Şimdi burada oturuyoruz.
Evet.
Ha, tamam.
Hakemimiz.
<laughs>
Niye kız? Ne var yani? Ne?
Şimdi geliyor işte. Şuraya götürelim sizi.
Burada mısır gel ya.
Ali
Şimdi
Mısır en son baba. Mısır
Ali amca yorumları yapan.
Ayşe Melek olsun, Temel amcayı
Temel amca.
Temel amcayı çek.
olsun.
Beni çekti, çekti, çekti. Sağ ol.
Temel amca.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sen tanıdın o.
Bu da
Kayınvaliden, kayıntamın şeyi.
evet, bu da kayıntamın erkek kardeşi. Gerçekten kendini çok seviyoruz. Değerli bir insan bizim için.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Şurada semaverimiz. Zeynep yengemiz. Mısırlarımız. Tanıt mısırı. Nereden aldın? Nereden topladın?
Mısır bahçeden, kendi bahçemizden.
Yarısı bahçeden, yarısı Hakmar'dan. Ay pardon. Market.
Kapattın mı?
Şimdi
Canlı yayın. Burada semaverimiz.
Bunlardan diyor kendi bahçemizden. 50 gün diyor.
Kendi bahçemizden mi?
kendi bahçemizden değil arkadaşlar.
Kendi bahçemizden değil bu.
Bunlar da gelirken aldık.
3 harfli, 5 harfli marketlerden.
Şimdi biraz evet.
6 harfli.
Şimdi bunları aldık arkadaşlar. Orada közlerimizi yapıyoruz. Güzelce ne? Şu an ateşimizi yaktık. Onları da yemeğimizin peşine güzelce ne közleyeceğiz.
Evet. Böyle.
Evet.
Meryem'den ister yani.
Al oradan köfte de ye, boş yeme. Ekmeği.
Kısa videolarımız var, onları izleyebilirsiniz. Buraya da hasır
Açmadan.
piknik örtümüzü attık. Burada birazdan masamızı da koyarız. Yo, masamızı koymuşuz şuraya. Böyle. Ne yapacağız?
Evet, bugünkü canlı yayınımızda göstermiş olduk bu şekilde.
Bakın fındıkları da göstereyim. Tuncay var. Tuncay burada.
Evet.
Amca.
Ocakbaşı.
Kim sordu?
Aferin.
Var var, tam grup buradayız arkadaşlar.
Evet.
Bizi seyreden tanışları da herkesi de buraya davet ediyoruz. Gelebilirler.
Bizim fındıklarımız aşağıda. Bu fındıklar <coughs> bizim değil. Ama bizim fındıklar aşağı tarafta.
Evet, gel oradan bakalım.
Bu bizim üst tarafımız.
Oradan şey yapalım.
Ha, şurada.
Aynen.
Ha, bizim fındıklarımız da burada işte. Mesela evimizin önünde bir tane böyle var. Bir dakika gözüksün. Şu şekilde. Çok aşağı ineceğiz mi? Gerek yok bence.
Yok, şöyle gösterelim. Arkadaşlar sarımsaklarımı daha önce sizlere çekip canlı yayında göstermiştim.
Sarımsak.
Şimdi bunları şu şekilde toparladık.
Ya bak kokuyor, görüyorsunuz.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunları hani demiştim ya, çöpten getirmiştiler. Biz de çöpten attılar. Çöpten alıp diktik bahçemize. Bu şekilde sarımsağımız oldu. Yani gerçekten hiçbir şeyi çöpe atmamak, değerlendirmek gerekiyor. Tabii herkesin bahçesi olmayabilir arkadaşlar. İlla bahçe olacak değil ama bahçesi olan birine verilebilir. Yani çöpe atılıp ziyan olmaması gerekiyor. Biz bunları değerlendirdik ve şükür yani bize bayağı uzun bir zaman gidecek sarımsağımız yetişti yani bahçemizden. Şöyle gördüğünüz gibi sarımsaklarımız. Şekilde.
Fındık zamanında açarız yine canlı yayın.
Arkadaşlar fındık zamanı tabii ki geldiğimizde fındıklarımızı toplarken zaten hani fındık toplamayı sevmeyenler zaten aman abla sen de ne fındığı diyecek ama fındığı sevenler bilmeyenler seyreder bizi.
Yaklaştı. Bakın fındıklarımız.
Gel bakalım.
Geldim.
Geldim geldim.
Evet, az önce size gösterecektim.
Gösterelim. Yeşil yeşil burada Zeynep yengemiz var. Gözleri de yeşil.
Senin gözlerin de yeşil.
Evet.
Biz ikimiz yeşil yeşil.
Fındıklarımız. Seni de tanıtalım.
Tanıtalım.
Sarımsaklarımız işte.
Ha, sen konuş biraz.
Evet.
Nasıl buldun? Ne sen? İyi mi?
Valla ben çok güzel, çok beğendim, çok güzel.
Güzel mi? Bu arkadaşlar ilk defa geldikleri için tabii ki bu soruyu soruyoruz. Yani burayı merak ediyordular. Onun için soruyoruz. Gerçekten hani şöyle hani piknik etmek için
Sakin, huzurlu, temiz hava.
Anne yere fındık dökülmüş.
Güneş var ama rüzgar estiği için sürekli serin. Çok güzel.
Bu fındıklar.
Seyirleri seyrediyorlar onun için.
Hı.
Yere fındık dökülmüş.
Asiyeciğim selamlar. Öpüyorum seni. Kapattın mı kız?
Asiye teyze.
Biz yazdı mı?
Daha demin.
Ana kız bir tane daha kedi çıktı ha.
He, kedi.
Şu ne anne? Kabak mı?
Hı hı, kapak.
Var mı?
Bir bak bakalım.
Ay, çok sıcak arkadaşlar. Bu Adapazarı da güzel ama sıcak yani. Varmış yani. Göstereyim size kabağı. Yılan olmaz inşallah. Bakın minik bir kabak. Bebek daha. Çiçeği var üstünde. Şu ortalarda da var. Ama yılan olabilir. Şurada. Bu şekilde göstereyim yeter bence. <laughs> Çünkü sıcak olduğu için bence yılan olur. Adapazarı sonuçta.
Hı, o gün zaten gençlerin falan yok. Zaten kilo aldım da şişliydi göbeğim.
Fındıklarımız. Fındık zamanında açarız arkadaşlar.
İnce gün
2-3 hafta sonra belki de fındık toplanmış değil mi? Bu şekilde.
İyi şimdi.
Bugünkü canlı yayınımızı izlediğiniz teşekkür ederiz. Bir dahaki canlı yayında görüşmek üzere.
Canlı yayın.
Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Takip edip bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hadi bakalım.